Seslendiren Müge Mercan Köşk Ayvacı. Mart iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Mart ayında on dört Mart'ta Başak Burcu'nda Ay tutulması, yirmi dokuz Mart'ta Koç Burcu'nda Güneş tutulması gerçekleşiyor. Diğer yandan on beş Mart'ta Merkür Koç Burcu'nda gerilemeye başlayacak. Tüm bunlara dayanarak söyleyebilirim ki birçok değişimin tetikleneceği yılın en önemli aylarından birine merhaba diyoruz. Bu etkilere göre bizleri bekleyen değişimlere gelince. Koçlar ve yükselen koçlar. Tutulmaların etkisiyle günlük işlerinde, çalışma ortamında ve tarzında bir takım değişiklikler olabilir. Yeni başlangıçlar yapabileceğin önemli bir döneme giriyorsun. Hayata yaklaşımında, kendini ifade tarzında ve fiziksel görünümünde bir takım değişiklikler yapabilirsin. Kendini keşfedip farkına varma ve kendini ortaya koyma fırsatların artıyor. Boğalar ve yükselen boğalar. Tutulmaların etkisiyle yaratıcılık gerektiren tüm projelerde başarın artıyor. Hedeflerine göre önceliklerin değişiyor. Bu arada aşk hayatın ve arkadaşlıkların da test ediliyor. Çocuk sahibi olma veya çocuklarla ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Hayatında bu zamana kadar yüzleşmekten kaçındığın veya seni hareketsiz bırakan konuları daha net görebilirsin. İkizler ve yükselen ikizler. Tutulmaların etkisiyle evine veya kariyerine ait bazı konular gündeme gelebilir. Kendine yeni bir yol belirleme ihtiyacı da duyabilirsin. Hiç düşünmediğin bir olay veya bir teklif, önceliklerini yeniden gözden geçirmene sebep olabilir. Geleceğe yönelik yeni hedefler ve projeler belirleyebilirsin. Sosyalliğin de artıyor. Yeni arkadaşlıklar kurulabilir. Yengeç ve yükselen yengeçler. Tutulmaların etkisiyle toplumsal statünde, kariyerinde ve hayatındaki otorite figürleriyle olan ilişkilerinde bazı değişikliklerin olabileceği bir döneme giriyorsun. Günlük işlerinde, iletişim trafiğinde ve seyahatlerinde artış yaşanabilir. Çalışma ortamında da sorumlulukların artıyor. Diğer yandan kardeşlerin, akrabaların, komşuların, kısacası yakın çevren ile iletişim trafiğinde hızlanabilir. Aslan ve yükselen aslanlar. Tutulmaların etkisiyle maddi kaynaklarında bazı değişiklikler yaşanabilir. Kişisel değerlerini ve yeteneklerini sorgulayacağın bir döneme giriyorsun. Bilgi ve tecrübelerini başkalarıyla paylaşma fırsatların da artıyor. Yabancı kültürler ve uzak yerlere seyahatler gündeme gelebilir. Akademik çalışmalarda hukuk, ithalat, ihracat, medya veya yayıncılık alanlarında başarılı olma şansın artıyor.
Başak ve yükselen başaklar. Tutulmaların etkisiyle imajını ve hayata yaklaşım tarzını değiştirmek isteyebilirsin. Yaşam amacını daha net belirlediğin bir dönem olabilir. Yaşayacağın bazı olaylar seni değişim ve dönüşüme zorlayabilir. Kendi sınırlarını yeniden çizme ihtiyacı duyabilirsin. Ortak kaynaklar, miras, vergi, sigorta ve borç vesaire konuları da gündeme gelebilir. Terazi ve yükselen teraziler. Tutulmaların etkisiyle ikili ilişkilerinde bir takım değişiklikler yaşayabilirsin. Yeni ortaklıklar kurulabilir, evlilik kararı alabilirsin. Süregelen adli davaların sonuçlanabilir. Hayatında bazı özel, hatta gizli kalmış konular açığa çıkabilir. Mümkünse hayat temponu biraz yavaşlatıp iş ve özel hayatını dengelemeye çalışmalısın. Aşırı yorgunluktan kaynaklanan bazı sağlık sorunları yaşayabilirsin. Akrep ve yükselen akrepler. Tutulmaların etkisiyle arkadaşlık ilişkilerin test edilebilir. Bazı arkadaşlıkların ve grup aktivitelerin sonlanabilir. Yeni gruplar içerisinde de yer alabilirsin. Çocuklarla veya aşk hayatınla ilgili konular da gündemini oluşturabilir. Günlük işlerinde çalışma ortam ve tarzında değişiklikler olabilir. Sağlığına daha fazla özen gösterebilir, zararlı alışkanlıklarını terk edebilirsin. Yay ve yükselen yaylar. Tutulmaların etkisiyle kariyerinde değişimler artabilir. İş sebebiyle taşınabilir ya da emekliye ayrılabilirsin. Hayatındaki otorite figürleriyle bazı sıkıntılar yaşayabilirsin. Tepkilerine dikkat etmen önem taşıyor. Yaratıcılığın artıyor. Sanatsal ve sosyal faaliyetlerinde artış görülebilir. Çocuklarla ilgili konular gündemini oluşturabilir. Yeni bir romantik ilişkiye başlayabilirsin. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Tutulmaların etkisiyle inançlarını ve hayat felsefeni sorgulayacağın olaylar deneyimleyebilirsin. Tanışacağın bazı kişiler de hayata bakış açını değiştirmende etkili olabilir. Yurt dışı seyahatleri, yabancı kültürler ve akademik çalışmalar gündeme gelebilir. Ebeveynlerinle, ailenle ve geçmişinle ilgili konularla da ilgilenmen gerekebilir. Yeni bir ev alım satımı veya taşınma olabilir. Kova ve yükselen kovalar. Tutulmaların etkisiyle yaşayacağın bazı olaylar seni değişim ve dönüşüme zorlayabilir. Ortak paylaşılan kaynaklar, vergi, miras, kredi, borçlar ve yatırım konuları gündeme gelebilir. Ticaretle ilgileniyorsan bu alanda da yeni atılımlar yapabilirsin. Günlük işlerinde, iletişim trafiğinde ve seyahatlerinde artış yaşanabilir. Kardeşlerin, akrabaların, komşuların, kısacası yakın çevrenle iletişimlerin de artıyor. Balık ve yükselen balıklar. Tutulmaların etkisiyle tüm ikili ilişkilerin test ediliyor.
Bu romantik ilişkilerin olacağı gibi iş ortaklıkların da olabilir. Eğer ilişkilerin güçlü ise daha fazla güçlenirken zayıflamış ilişkilerin bitebilir. Maddi kazancını değiştirecek yeni fırsatlar yakalayabilir ve yeni başlangıçlar yapabilirsin. Yeteneklerini başarıyla ortaya koyabilirsin. Yeni yeteneklerini keşfedebilir, hobilerini işe dönüştürebilirsin.